Merhaba arkadaşlar. Ben Batu. Bugün sizlerle beraber şu oyunu oynayacağız. Zula. Zula mobil oynayacağız arkadaşlar. Ben daha demin oyundaydım. Şimdi, şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi shift'teyiz. Şimdi arkadaşlar. Şimdi eskiden bende şu vardı arkadaşlar. Süresi bitti. Süreli artık oyun. Eskiden süresizdi. Bu, bu gitti. Şu eskiden bu da vardı. Gitti. Zigana da vardı, gitti. Arkadaşlar. Bir de ne yapıyoruz biliyor musun? Şimdi arkadaşlar maça gireceğim. Arkadaşlar başlıyoruz. Şimdi buraya girelim. Hadi bakalım. Başlayalım hadi bakalım. Başlıyor. Başlayalım bak. Evet arkadaşlar. Hadi bakalım. Oo. Şu iyiymiş. Şu Lucky iyiymiş. Şu iyiymiş mesela. Şu iyiymiş ama bu daha iyiymiş. Kendi savaşçıları, Zula patronu var ya. Ne zaman başlayacağım? Arada böyle arkadaşlarımız sinirleniyor. Bazen videolarda. Arkadaşlar. Neye girelim bakalım. Hadi. Hadi ama. Hiç kimse oynamıyor o zaman. Görevler bak. Ha, girdi arkadaşlar. Ha. Arkadaşlar. Hadi bakalım. iki dakika elli dakika süremiz var. Hay, aman. elli elli adam öldüren kazanıyor. Şimdilik ölümsüzlük var. Var istediğin kadar ölümsüzlük bu. Neyse. Allah adam geldi, gel. Gel gel.
Gel. Ha? Yeter artık. <laughs> Aha başladık. Hadi bakalım. dokuz saatimiz var. Bakın şurada elli kişi öldürün yazıyor. Aha öldük. İlk kan almış ya. Deagle. Aman korktum.
Katil avcısı.
Bakayım.
Lider katil.
İki can vardı. Deagle oynayalım. Şimdi. Ekran. Gördüm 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 adamı gördüm. Arada böyle taarruz aldık. Taarruz yani. Taarruz. İşte arkadaşlar bakın şimdi. Gördünüz mü? Kırıldı. Böyle vurabiliyoruz. on iki canı var. Yani. <laughs> Aa! Mermi bitmeseydi iyiydi ya. Tamam. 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 Benim aynı. Aha öldürdük be. Öldürdü adam bizi ya. Orada. Gel gel gel. Çık lan çık çık çık. Hiç yapmıyorsun. Allah Allah Allah. Atladım son anda.
Tam kafadan.
İyice bir yerlere. İşte. Ay.
Gel gel. Seni ben öldüreceğim.
İntikam. İki kişi.
Ha vurmasana. Deagle aldı. Ne yapacaksın şimdi? Ben çıktım. Biz yanımız var. Yüz. Allah Allah. Gel gel. Ya bıçak atacaksın ya. Yani bıçak atacaksın. Bıçak atsak mı? Silah kendi kendine vurdu yani. Gördünüz mü dostlar? Silah kendi kendine vurdu. Aha benim var. Siz ismini biliyorsunuz. Şimdi şöyle batırıyorsunuz. Bak. Ya şarkı ya. Şimdi döveceğim ya. Ay şimdi. Şimdi çakacağım şimdi ya. Aha. Şimdi bomba tek atar diyecektim ama bıçakla kesmiyor. Oha kırdı abi vuruşta. Lan. Ha neyse. Ya bomba atar iki şu. Arkadaşlar dün ne oldu biliyor musun? Şuraya bomba atayım dedim, öldürdüm adamı. Hay. Tam da bomba atıyordum. Gel gel. Gel göt gel.
Katil avcısı. Lider katili.
Aha Glock on sekizi buldum. Aldım Glock on sekiz. Ya Glock on sekize daha bir kere bile vurmadım ya. Çabuk ay. Ee, ha. Gel. Oo, çok mermisi var yüz.
Şimdi bunları ayıralım. Gir gir gir. La gir la. Sekiz canımız var ya. Git. Hadi bombayla beni öldürmeye çalışıyordun. Hadi öldür. Allah Allah Allah. Bomba at. Mal bu adam. Ay. Bok ye.
Maçı kaybettin.
Arkadaşlar yenildik. Nasıl bir silah ya? Arkadaşlar ya. beş tane maç kazan bunu açılıyor. beş maç beş beş tane maç kazan bunu aç. on beş tane maç kazan bunu aç. on tane maç kazan bunu aç. Oha rekabet. Birincisini açacağız. Arkadaşlar son elim, bundan sonra videoyu kapatacağım. Çünkü şey, daha fazla daha fazla video çekeceğim arkadaşlar ben. Çünkü çünkü yoruldum, biraz sonra yemek yiyeceğim. Öyle anlıyorsa arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Bugünlük bu kadar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kesinlikle ve kesinlikle unutmayın. Sizi çok seviyorum. Size sizin bütün bütün videolarınıza like atacağım. Dislike. Bak, bir milyon olmasını istiyorum bu abonelerin. Görüşürüz arkadaşlar. Bye.